Merhabalar, e, Supremacy in Fractals Unfinished Things isimli sergim bugün e, Teşvikiye Galeri Işık'ta açılıyor. Şu anda açılış seremonisi başladı. E, biz burada e, küratörüm Uğur Batı ile birlikte çok uzun zamandan beri hazırlamış olduğumuz e, süprematik ve fraktal işlerin bir şehri tanımlamasını yansıtan e, bir sergi koleksiyonu hazırladık. E, bunun çok bir benzerini de e, yaklaşık e, dört gün önce Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e, Seka İhtisas Merkezi'nde açtık. Orada yetmiş parça eserimiz var. Bugün de burada otuzdan fazla eserimiz var. Burada e, aslına bakarsanız benim yıllardır kullanmış olduğum tekniğimle e, şehirleri, şehirlerin ruhlarını hem e, e, şey olarak, e, soyut olarak hem de somutlama olarak e, geometriksel şekillerle ve fraktal dediğimiz yapılar içerisinde anlatmaya çalıştık. E, bu serginin şöyle bir özelliği de var. E, bu benim yirminci kişisel sergim. Bu sergide e, bazı sanatçı dostlarımla birlikte ortaklaşa eser ürettik. E, örneğin İsmail Hakkı Gurbetçi hocamız hat sanatının çok önemli üstadlarından bir tanesidir. Onun e, başlamış olduğu hatların üzeri benim dokularımla kaplanarak oluşturuldu ve böylece e, bir eserde iki sanatçı buluştu. Yine aynı şekilde e, Bülent Turan hocamızın başlamış olduğu, yapmış olduğu eserler sonra bana geldi, ben onun üzerini kapladım kendi dokularımla. Yine aynı şekilde bir eserde iki sanatçı buluşmuş oldu. Ve yine eserlerimin e, görsellerinden Mine Aydoğan hocamız batikler üretti. Çok emek isteyen çok güzel bir ürün. Batiklerimiz var Mine Aydoğan hocamla birlikte yaptığımız. Ve e, işlerimizin ipek, e, şardone, serigrafi ve metal baskı işlemlerinde Hayrettin Susam hocamızla birlikte yaptık. E, aslına bakarsanız burada e, imece usulü yapılmış işler küçük ölçekte de olsa sayı itibarıyla e, bu sergideki farklılıkları oluşturuyor. Ama hepsinde de tabii ki benim imzam var ve küratörüm Uğur Batı'nın imzası var. E, biz burada e, İstanbul'u sanatseverlere benim tekniğimle, benim anlayışımla e, süprematizmi ve fraktalizmi anlatmaya çalıştık. Resimlerimdeki geometrik sistem, matematiksel sistem ve bunların renk ve duyguyla birleşmiş harmonisini e, izleyiciye bir e, e, renk şöleni sunacak şekilde sunmak istedik. Umarım başarılı oluruz. E, bütün e, davetlilere hoş gel, e, hoş geldin diyorum. Sergiye geldikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum.